Knight Online'dan herkese merhaba. Knight Online'da gerçekleştirilen sunucu bakımı ile oyuna eklenen Ruh Tılsımı'nın rehber videosu ile karşınızdayız. Bu videoda sizlere Ruh Tılsımı hakkındaki tüm detaylardan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Ruh Tılsımı seviyesine bağlı olarak Experience ve National Points artışı sağlar. Ruh Tılsımı parçalarını Juraid Mountain etkinliğini tamamlayarak elde edebilirsiniz. Juraid Mountain etkinliğini kazanırsanız 2, kaybederseniz 1 adet ruh tılsımı parçasının sahibi olacaksınız. Topladığınız ruh tılsımı parçalarını NPC Fortune Teller Makin'e teslim ederek tılsımınızı alabilirsiniz. 40 adet ruh tılsımı parçası karşılığında NPC Macon size artı 1 seviye ruh tılsımı vermektedir. Ruh tılsımınızın seviyesini artı 15'e kadar yükseltebilirsiniz. Artı 3'e kadar yükseltme oranı ise %100'dür. Ruh tılsımının sağladığı faydalara ve görünüşüne hızlıca göz atalım. Artı 3 seviyesinden sonra başarısız yükseltme denemelerinde ruh tılsımının seviyesi düşecektir. Sakın korkmayın, yükseltme işlemi başarısız olsa dahi tılsımınız yok olmayacaktır. Başarısız yükseltme denemelerinde tılsımınız 3, 6, 9 ve 12. seviyelere geri döner. Tılsım sistemi ve yükseltmeleri hakkında ayrıntılı bilgi için açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz. Yakında yeni etkinlik ve içeriklerde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.